Şimdi bunlarla oyunlar oynayacağız.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar squishy labubu yapıyoruz. Hem de bir sürü. Hadi yapalım.
Evet arkadaşlar, bugün Bedia ile squishy labubu yapacağız. Şimdi bunları squishy olarak yapacağız. Bedia oynamayı çok seviyor. Haydi gelin bunları yapalım. Squishy labubu'ya hazır mısınız?
Evet.
Haydi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk önce bantlamakla başlıyoruz. Haydi gelin labubularımızı bantlayalım. Ben ilk önce böyle bir tanesinin üstüne bandımı yapıştırdım. Ve böyle arka kısmına da yapıştırdım. Bunu buradan kesiyorum. Ve böyle şu fazlalıklarını şöyle alalım. Bedia ilk önce bunu çıkartmak istiyormuş arkadaşlar. Haydi çıkartsın bakalım. Al bakalım Bedia. Sen onu bandından çıkar. Biz de bunları arkadaşlar şöyle keselim.
Labubu.
Evet. Labubularımız. Squishy labubularımız olacak arkadaşlar. Nasıl seçmiş olduğumuz labubular.
Squishy labubu.
Bakın işte burada.
Squishy labubu.
Evet. Haydi gelin bunları bantlayalım.
Hadi gelin oya bantlayalım.
Evet arkadaşlar, bunları arkalı önlü olacak şekilde bantlayacağız.
Bantlayacağız.
Evet, labubularımızı ilk önce ön kısımlarını bantlıyorum.
Bantlıyoruz. Değil mi? İlk
Evet, ilk önce ön kısımlarını bantladım. Şimdi bunları böyle çıkartacağım. Ve bunların arka kısımlarını da bantlayacağım.
çıkartacaksın.
Haydi bakalım bunları bantlayalım.
Evet.
Evet.
Haydi bantlayalım.
Şimdi arkasını çevirdim arkadaşlar. Arkalarını da bantlıyoruz.
Evet.
Hı hı. Bunu bantladık.
Squishy labubu.
Evet, squishy labubu.
Squishy labubu.
Evet. Hı hı. Şimdi gelelim bunları, şu fazla bantlarımızı keselim.
Labubu'nun squish'ını kestik.
Evet arkadaşlar, bakın bir tanesini biz böyle kestik. Diğer parçalarını bakın burada da var. Bunları da arkalı önlü bir şekilde bantladık. Bakın böyle parlaklığıyla da görün.
Ben pembe istiyorum.
Tamam, sen pembeyi mi istiyorsun?
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bunları da kesiyoruz o zaman. Böyle pembeyi Bedia için çıkartıyorum. Al bakalım Bedia. Ben de o zaman şöyle sıradan gitti gidelim.
Bunun adı ne olsun biliyor musun?
Evet, ne olsun anne?
Prenses.
Prenses pembe olduğu için mi?
Evet.
Tamam.
Prensesler pembe olur.
Öyle mi?
Evet.
Hmm. Pekala. Hadi bakalım bunları keselim.
Ben başladım bile.
Ben de.
Tamam, hadi kesiyoruz arkadaşlar. Squishy labubularımızı çıkartıyoruz. Haydi çıkartalım. Birazını çıkarttık ve diğerlerini çıkartıyoruz.
Ben hemen, ben hemen çıkartırım.
Evet, bir sürü squishy labubumuz olacak.
Bir sürü squishy labubu. Onun adı ne?
Bunlar squishy labubu.
Squishy labubu.
Evet, bakın ben mor olana geçtim. Morun rengi ne kadar çok güzelmiş böyle.
Ama pembe renk daha da güzel.
Pembe renk daha da mı güzel? Tamam, pembe renk daha da güzel olsun.
Bak.
Evet.
Güzel.
Çok güzel. Tabii ki annem, kötü değil. Çok güzel. Ama mor da güzelmiş. Ben mor da güzelmiş dedim. Değil mi arkadaşlar? Morun rengi de çok güzel bence.
Evet. Bence pembe daha da güzel.
Evet. Böyle bunu da çıkartalım.
Ama mor ondan daha da güzel.
Evet, bakın arkadaşlar, ben bunu da çıkarttım. Bunu da.
İ- İkisi de güzel değil mi?
Diğerlerini de Bedia'yla. Evet, bakın squishy'lerimiz, bütün labubularımız burada, ne kadar da çok değil mi?
Bütün labubumuz burada. Ne kadar çok değil mi?
Evet. Evet, bakın burada da var. Daha hala kesilecekler var.
Aslında beyaz da çok güzel.
Evet, hepsi de çok güzel değil mi? Sen labubuları seviyorsun.
Evet. Evet. Ben labubuları severim.
Evet arkadaşlar, Bedia labubuları çok seviyor. Bunu da çıkartıyoruz. Diğerlerini de çıkartalım. Gelelim arkadaşlar. Çünkü daha çok labubumuz var. Haydi bakalım, diğer labubularımızı da böyle fazlalıklarını kesip geliyoruz.
İşte labubularımız.
Evet arkadaşlar, bakın labubularımızın hepsini kestik. Geldik, bakın böyle çok güzel, harika oldular.
Çok çok güzel, harika oldular.
Evet, harika oldular. Bakın Bedia'nın elinde de var. Bakın evet, masamızın üzerinde de bakın arkadaşlar bir sürü squishy labubularımız oldu.
Bu da çok güzeller.
Şimdi bunlarla oyunlar oynayacağız.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, bize abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Diğer, diğerlerini de göstereyim mi?
Tabii ki de gösterebilirsin.
Evet. Bu da var.
Evet, bakın arkadaşlar, o da var. Hepsi harika oldu ve şimdi biz oynamaya geçiyoruz.
Bu da var. Bu da var.
Haydi oynayalım.
Hadi oynayalım.